E, antik kentin dış surlarına ilişkin e, daha önceki tahribatların da e, giderilebileceği ve ortaya çıkarılabileceği dış surlara ilişkin görsellerle ilgili ciddi bir çalışma yapıldı ve surların bir kısmı ortaya çıkarıldı. E, Doğu Sur adı altında. Bu Doğu Sur cephe önünde herhangi bir kapıya işaret edecek bir alan bulunamadı. Ancak e, dış surların e, beden duvarına işlenmiş dört adet yazıt bulundu. Aramice yazıt bulundu. Bu Aramice yazıt üzerinde bilimsel çalışmalar hala devam edilmektedir. Tam dönemsel olarak, net olarak bir bilgi sunabilmemiz için bu dört adet yazıtın çözümlenmesi gerekiyor. Transkribinin yapılması gerekiyor. Ancak ilk veriler bu yapının büyük bir ihtimalle Part dönemine ait olduğu, Urartu sonrası Pers ve Partların bu bölgede hakimiyet kurduğuna ilişkin ciddi bir veri, ciddi bir bulgu olduğunu da şimdiden söylemek gerekir.
E, direkt taşın üzerine yazılmamış, taşın içerisine oyuk açılarak zarar görmesini engellemek için özellikle seçilmiş. Zernaki Tepe'de bir kazı gerçekleştirdik. Zernaki Tepe hemen Erciş'in kuzey noktasındaki yaklaşık iki, iki buçuk kilometre uzunluğunda, bir buçuk kilometre genişliğindeki bir tepelik üzerine kurulmuş durumda. Ee, Zernaki Tepe'nin önemi ise Doğu Anadolu bölgesindeki tek ızgara planlı e, mimari bir kentin dokusuna sahip olması. E, Zernaki Tepe'deki yapmış olduğumuz e, kazılarda Kuzey Sur e, bölümünde kazılara başladık ve bu yapmış olduğumuz kazılarda da e, dört tane Aramice kitabe ortaya çıktı. E, kitabeler üzerindeki çalışmalar devam etmekte ama ön bilgi olarak da Pers sonrasına ait e, Part dönemi olma ihtimalleri çok yüksek. E, Part döneminin e, kitabeleri olarak e, gözükmekteler.